Şila'yı ziyarete geldim. Şila veteriner kliniğinde yatıyor. Şila'nın kanında enfeksiyon vardı. İdrar yollarında da taşı vardı. Sonra üstüne bir de kalp çıktı benim oğlumda. 4 gündür burada yatıyor klinikte. Mama yemiyordu, su içmiyordu, çişini yapmıyordu. Sondası vardı. Sondasını çıkarttılar. Bugün yavaş yavaş çiş yapmaya başladı. Ayağında damar yolunu çıkarttılar. Bak o yalamış olduğu ayağının üstünde damar yolu vardı. Orayı ondan tıraş edip damar yolunu takmışlardı. Bunun maması özel bir mama. Kedilerde idrar yollarını için. Bu da benim oğlumun dosyası. Benim oğluma boyunluk bağlamışlar yaramazlık yaptığında. Bu da bizim sepetimiz. Annem, Şila. Birkaç güne inşallah evimize gelecek oğlum. Sondası çıktı bugün. İdrarları yavaş yavaş rahat rahat yapabiliyor. Annem, Şila. Cevap veremiyor, kuyruk sallıyor. Şila. Annem. Şila. Oğlum. Bu kadar. Şila'mıza dua edin.